Merhaba arkadaşlar. Yeni bir portföy tanıtım videosunda sizlerle tekrar beraberiz. Bugün Kuşadası Ege Mahallesi'nde Trend Royal üç sitesindeyiz. Bu sitedeki tüm blokların altında kapalı otopark bulunuyor. Yani bu projede otopark sorunu yaşamadan aracınız için her zaman bir park yeri bulabileceksiniz. Bugün sizlere burada yer alan üç artı bir örnek dairemizi tanıtacağız. Trend Royal üç sitesi yeni bir proje. Bu projede farklı ihtiyaçlara ve zevklere hitap eden çok sayıda daire seçeneği mevcut. bir artı bir daireler elli metrekareden başlıyor. iki artı bir daireler seksen beş ila doksan beş metrekare arasında, üç artı bir daireler ise yüz altmış ila yüz doksan beş metrekare arasında değişiyor. Gerçekten çok güzel ve kullanışlı daireler sizi bekliyor. Burası örnek üç artı bir dairemiz. Uzun bir koridorla başlıyoruz. Koridorun sağında ve solunda odalar ile banyolar yer alıyor. Daireye girer girmez sol tarafta büyük bir portmanto bulunuyor. Portmantonun hemen yanında bir ayna ve oturup ayakkabınızı giyebileceğiniz küçük bir oturak yer alıyor. Girişin sağ tarafında ise akıllı ev sistemi kontrol paneli var. Buradan dairenin tüm ışıklarını ve panjurlarını kolayca açıp kapatabiliyorsunuz. Burası birinci yatak odamız. Odanın içinde ebeveyn banyosu ve giyinme odası bulunuyor. Ebeveyn banyosunda duş alanında oturmak için mermer bir oturak yer alıyor. Özellikle yaşlılar için oldukça kullanışlı bir detay. Ayrıca duş bölümünde şampuan ve sabunlarınızı koyabileceğiniz gömme bir niş bulunuyor. Tavanlarda ve lavaboda aydınlatmalı aynalar tercih edilmiş. Banyodan çıkınca üstünüzü başınızı kontrol edebileceğiniz bir dresuar da düşünülmüş. Giyinme odasında ise bol miktarda raf ve çekmece alanı mevcut.
Şimdi geçelim çamaşır odasına. Burada çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için özel alanlar ayrılmış. Ayrıca ekstra bir buzdolabı veya derin dondurucu koyabileceğiniz bir yer bulunuyor. Yıkama ve kurutma işlemlerinden sonra eşyalarınızı yerleştirebileceğiniz bol miktarda dolap da mevcut. Bu çamaşır odasının tam karşısında bir çocuk odası ya da misafir odası bulunuyor. Bu odada banyo yok. Tüm odalar dairenin arka kısmındaki bahçeye açılıyor. Koridorun sonunda ortak banyo yer alıyor. Burada klozet montajı yapılacak. Lavabonun sağında ve solunda iki adet dolap bulunuyor. Bu banyoda da yine mermer oturak ve duvar içine gömülü niş detayları mevcut. Burası ikinci yatak odamız. Tavanlarda L E D aydınlatmalar, duvarlarda saten alçı ve saten boya kullanılmış. Zeminler laminat parke ve dairemizde yerden ısıtma sistemi bulunuyor. Koridorun sonunda geniş, kullanışlı ve ferah bir kalı mutfak bizi karşılıyor. Tavanlarda L E D aydınlatmalar, zeminde seramik döşeme mevcut. Buraya çift kapaklı büyük bir buzdolabı yerleştirilebiliyor. Davlumbaz, set üstü ocak ve fırın montajları yapılacak. Mutfakta çok sayıda çekmece ve dolap yer alıyor. Tüm eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Ayrıca burada çok fonksiyonlu bir lavabo da mevcut. Mutfaktan balkona ve bahçeye çıkış sağlanıyor. Bahçe düzenlemesi ve peyzaj çalışmaları yaklaşık bir ay içinde tamamlanacak. Bahçenin büyüklüğü yaklaşık iki yüz yirmi metrekare.
Şimdi mutfaktan çıkalım ve salona bakalım. Gerçekten büyük, ferah ve kullanışlı bir salon bizi karşılıyor. Dairedeki tüm klima boruları duvarların içine gizlenmiş, sadece iç ve dış ünite montajı yeterli olacak. Salonda birinci kalite sürgülü kapılar kullanılmış ve bu kapılardan arka bahçeye çıkış bulunuyor. Bu güzel daireyi satın almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben Ayhan Özkan. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki dört yüz seksen beş doksan üç otuz altı. Mail adresim ayhanozkan bin dokuz yüz altmış bir gmail nokta com. Bu tür gayrimenkul videolarını izlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu projedeki daire fiyatlarını öğrenmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki tanıtım videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.